Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Roblox oynayacağız ama şimdi gireyim ben. Ha. Arkadaşlar birazdan giriyoruz. Şöyle arkadaşlar birazdan gireceğiz galiba. Ve kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bir de kardeşim var. Erva elli iki S V adıdır. Şimdi giriyoruz. Ve yorumlardan hangi oyunu oynayacağımı söyleyebilirsiniz. Giriyoruz şimdi. Murder Mystery'e giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aslında hiç kimse yok ama giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Heh, giriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar girilemedi. Özür dilerim. Heh. O zaman ne oynayalım ne oynayalım derken ben bu oyunu biliyorum arkadaşlar. Tek iki kişilik oynanılıyor. Şöyle girelim. Arkadaşlar lütfen kanalıma like olup abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Heh, evet arkadaşlar girdik. Oyunumuza girdik. Ben lan lan ben nasıl yürüyorum olduğum yerden? Ben ne aldım? Lan arkadaşlar oyun yükleniyor, özür dileriz. Heh, bıçak gelmiş bana lan. Lan. Nerede bu ya? Arkadaşlar nerede? Dur sesi açayım ben arkadaşlar. Oha lan. Lan nereden çıktı kız? Hay seni var ya.
Evet, hangisini seç? Tövbe yarabbim, ben daha seçmedim. Evet, bana bir bıçak gelmiş yine. Ee, nereye, nereye gidelim? Heh. Bıçağımız da geldi arkadaşlar. Yanarlı sönerli bir de ha.
O ne oğlum?
Ha?
Bu ne?
Arkadaşlar birazdan çıkacağız. Şöyle. Hmm. Arkadaşlar bu nerede acaba? Ses nereden geliyor? Ana. Aha. Gel buraya çocuk. Oha lan, oraya girme. Lan o hile açmış. Yok artık. Çüş ya. Zıpla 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 zıpla. Lan hile açmış ya. Oha. Gel lan. Dur. Arkadaşlar ben ölüyorum. Şöyle. Gel gel gel. Lan bunu da bıçak al. Gel öldür öldür ha. Silah alacağım ya. Bak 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 bak. Hasan YouTuber yazıyor bir de. Gel gel gel. Silah silah kapışak. Gel. Arkadaşlar çıkıyorum. Ve görüşürüz arkadaşlar. Goodbye. Dur olmadı.